Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizinle dikişlerimizi ve düğmelerimizi hep birlikte dikip tamamlıyoruz.
Buradaki üstündeki iplerden yine faydalanıyoruz. Ve hemen iğnemize geçirelim. İlk etapta bu sarı bölümü dikiyoruz. Buranın bir kısmını biraz, yani şu yarı bölüme kadar ön yüzden dikiyoruz. Kıvrılınca biraz oradaki dikiş içte kalsın diye o şekilde yapacağız. Kenardan bayağı ince bir hat olarak dikelim. Bakın şöyle. Ve burayı yine biraz tutturursak o dönmelerde oradaki dikişimiz de belli olmamış olacak. Böyle bir iki tane iğneyle giriş çıkış yapalım. Evet, bu da yeterli. Şimdi tekrar buradan çıkıyoruz. Ve buradaki kalan bölümü içten dikiyoruz. Çok az bir yer zaten orası. Hemen şöyle tutturalım orayı da. Buradaki bölümde üstten sıfır dikebiliriz. Haruşelerdeki yaptığımız bir dikiş vardı. Onu burada kullanabiliyoruz. Çünkü burası da haroşa bölgesi olduğu için böyle direkt sıfırdan burayı da tutturalım. Çaprazlama dikiyoruz. Bir alttan yukarıya doğru. Bu dişlerin içinden böyle birinci ilmeğin içinden bu şekilde çaprazlama girerek böyle sıfır bir dikiş yapabilirsiniz. Evet, buradaki ipleri de artık kesebiliriz. Bakın böyle üstü kıvrık, çok güzel bir sosis kol çalıştık. Ve şimdi bunu bedenimize de burada monte ediyoruz hemen. Bu şekilde çok güzel. Alt dikişler böyle koltuk altına bir iğne takın. Ve bir tane de omuzdan tutturmanız yeterli gelecektir. Böyle ters çeviriyoruz omuzu. Ve buranın da tam ortasını buluyoruz bu şekilde. Ve burayı da tam buradaki dikişin ortasına tutturalım.
Şimdi kontrol için doğru olup olmadığını görmek için kolumuz, evet. Bakın milimetrik oturdu. Bu şekilde hiç fire vermeden dikebilirsiniz rahatlıkla. Yine hemen üzerindeki olan ipi bu şekilde böyle makine dikişi yapacağız. Ve böyle yarım milim içeriden böyle aralıklarla dikiyoruz. Evet, bakın kolumuz çok güzel oturdu. Hiçbir fazlalık ve eksiklik yok. Bu şekilde kolumuz aynı hazır gibi duracaktır. Zaten hatalı olduğu zaman mutlaka onu fark ediyorsunuz dikerken. Ya yüksek geliyor bir tarafı ya alçak geliyor. Ama burada tam milimetrik bakın. Hiç fire vermedi. Çok da güzel oturacağını düşünüyorum şimdi. Birazdan göreceğiz. Bakın kolumuz gayet düzgün bir şekilde böyle oturmuş oldu. Omuz da aynı şekilde böyle çok güzel bir takma kol yaptık. Şimdi hemen hızlıca bakın diğer tarafı da dikeceğiz ve daha sonra düğmelerimizi de süsleyeceğiz. Çıt çıtlarımızı dikeceğiz ve bitireceğiz. Şimdi diğer kolumuzu da hemen hızlıca dikiyoruz ve düğmelerimizi de dikiyoruz buralara. Ben hazırlayacağım ve daha sonra size tekrar son görüntüsünü vereceğim. Evet sevgili örgü severler, böyle şimdi biz buralara Fenerbahçe konseptli, fanatik konseptli düğmeler diktik. Buraya da futbollu ilgili düğmeler diktik. Bu alt bölüme de böyle bir çıt çıt, plastik çıt çıtlar var piyasada. Onlardan diktik. Kendi yünün rengiyle böyle bu şekilde. Yine lacivert. Ve toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane böyle sıklıkla diktik çıt çıtlarımızı. Buradan rahat bir şekilde çocuğumuza giydirebilmemiz için. Böyle çok hoş oldu öndeki toplar. Arka bölüme de ben böyle bir küçük iğneledim bunu. Bunu arzuya göre dikebilirsiniz. Dikmeyebilirsiniz de. Şimdilik bende de böyle duruyor. Ben de daha karar veremedim. Evet, sosis kollarımız böyle bu şekilde. Yaka bölümümüz. Her şey bence tam böyle yerinde ve kıvamında oldu. Çok da hoş oldu. Bakın böyle. Bir de şimdi ölçü vereyim ben size. Bu enseden A kısmına kadar ilk önce veriyorum.
Burası 32 santime denk geliyor. Belden paça boyumuz da 22 santim. Kol uzunluğumuzu da veriyorum. Omuzdan beyaz bölüme kadar böyle bu şekilde 14 santim. Zaten biz bunu biliyorsunuz normal herkesin bulabileceği piyasada polyamitli bebe ipleriyle yaptık. Zaten belli başlı firmalarımız var. Onlardan çok rahatlıkla temin edebileceğiniz bir yün bu aynı zamanda. 336 ile 350 metre uzunluğunda herhangi bir pamuklu, polyamitli veya %50 akrilik, %50 polyamitli, %50 akrilik veya bambulu, pamuklu bu tarz iplerle yazlık bir konsepte çalışabilirsiniz. Özellikle ben bu son projemi böyle askılı ve farklı çalıştım. Neden? Belki hani fanatik yapmak istemezseniz çok rahatlıkla kendi renginizde böyle fanatik olmayan da böyle bir tulumlu tişört konseptimizde olsun istedim. Yani bunu kendi tercihinize göre, tabii renk tercihine göre de siz seçebilirsiniz. Ve bu son projede birlikte olduk ve çok güzel bir proje çıkardık. Şimdi bir uzun bir ara vermeyi düşünüyoruz. Ve inşallah uzun bir aradan sonra tekrar hep birlikte olacağız ve sevgi dolu örgülere devam edeceğiz.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olunuz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.